Sevgiyle bağlan her şeye, özgürlüğe, rüyalarına ve geleceğe. Beni buraya getiren işte bu tutku. Önce kendini tanımalısın. Sende çok değerli bir şey var. Ruhun bedeninle bütünleşince hayatı üç boyutlu yaşarsın. Üzerinde dolaştığın dünya işte o zaman anlam kazanır. Ruhuma yol gösteren şey kalbimdeki pusula. Ve hep aynı yönü gösteriyor. Doğayı. Yeryüzünde dolaşıp olan bitenleri düşünüyorum. Onları arıyorum. Urfa'nın geçmiş sakinlerini. İzlerle dolu bir çölde gibiyim. Uzaktan gördüklerim yaklaşana dek kayboluyor. Yarış hiç bitmiyor. Büyülü bir öykü bu. Ruhuna dokunabilenler, onunla konuşanlar ve bedenleriyle bir bütün olmayı başaranlar hikayenin kazananları. Ben bir anneyim. Ben kazanırsam çocuklarım da kazanır. Bu hiç bitmeyen bir arayış. Bıraktığın anda her şey geriye doğru gitmeye başlar. O yüzden durmamalısın. Teslim olmak için ellerini kaldırdığında sevdiklerin ellerini bıraktığını unutma. İşaretleri takip et. İyi olmanın yolunu ancak böyle bulursun. Ve kazanmak istiyorsan tutkuyla yaşa.